Sanırım bu mesleğin en zor taraflarından bir tanesi karşımızdaki kişinin acısına şahit olmak. Psikolog olduğumuz için çok güçlü empati yeteneklerimiz var. Yani karşı tarafı çok iyi anlıyoruz. Ve anladığımız zaman dolayısıyla o acının hissettirdiği şeyi de anlıyoruz ve onu zaman zaman yaşayabiliyoruz. Fakat tabii ki yine psikolog olduğumuz için bunu çok iyi kontrol ediyoruz. Bu konuda özellikle çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Buna psikolojide empati ve sempati ayrımı diyorlar. Yani sempati tarafını, o içselleştirmeyi yapmamaya çalışıyoruz ama karşımızdaki kişi acı duyarken ondan etkilenmemek birazcık da zor açıkçası. Ama sonuçta bu bizim mesleğimiz ve buna alışmak zorundayız. Ve şunu da belirteyim, toplumda gerçekten insanların çok fazla acısı var, çok fazla travması var. Hemen hemen herkeste bir travma bulmak mümkün. Bu yüzden hani herkes bir dert yaşıyor, herkes bir acı yaşıyor ama önemli olan bu acının üzerine gitmek, bu acıyı kabullenmek gibi vesaire diyebilirim. Yani mesleğin en zor taraflarından bir tanesi bu bence.